Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kime oy vermeyi düşünürsün?
Ee, tabii de tabii de AK Parti'ye, Hüseyin Tavlı Başkanımıza.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kime oy vermeyi düşünürsün abi?
Vallahi şu anda düşünmüyorum daha ya.
Şu an düşünmüyorum diyorsun.
Bir, he, şu anda belli değil daha.
Yok mu aklında biri?
He.
Vardır yakında biri.
Vallahi
Sadece Ünye Belediyesi için soruyorum.
Ünye Belediyesi için bende 50-60 lira oy var.
Aynen. Büyükşehir değil, Ünye.
Benim oğlan kim işe alırsa ona vereceğim oyu.
Hayda. Şimdi onu nereden bileceksin ki?
Ha, onlar biliyor, onlar biliyor. Ba- başkanlar biliyor.
Bunlar bilirler mi diyorsun?
Başkanlar biliyor.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Ha, kim söz verirse ben ona vereceğim oyu. 60 lira oy var bende.
Tamamdır. Abim sen kime oy vermeyi düşünürsün? Ünye Belediyesi.
Ben AK, AK Parti'ye vereceğim.
Ünye Belediyesi için 31 Mart'ta kime oy vermeyi düşünürsün?
Vallahi o zaman gelsin de.
Şu an aklımda kimse yok mu diyorsun?
AK Parti olmayacağı kesin.
AK Parti olmayacağı kesin diyorsun.
Evet.
O zaman kararsız diyoruz diğerleri. Tamam teşekkür ettim.
Kim çalışırsa ondan yana.
Peki aklında kim var çalışıyor diye düşünüyorum.
İyi çalışmak. Vallahi Ünye'de tabii tavlu sonradan geldi. Arpacı iyi bir çalışma yaptı Ünye'de. Sonradan tavlu da geldi. Onun da tabii illaki bir çivisi vardır Ünye'de. Allah da ikisine şey versin. Kim iyi çalışırsa ona nasip etsin belediyeyi.
Kararsızım diyorsunuz.
Kararsızım.
Ama beni çıkartacak mı şeye?
Çıkartacağım tabii.
Tabii buyur.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmak istersin? Ünye Belediyesi için.
Ünye Belediyesi için mi? Hüseyin Tavlı.
Teşekkür ederiz sağ olun.
Bir şey değil.
Selamünaleyküm. Abim merhabalar. 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanırsın?
Kimler memleketi halini görüyün daha sen.
Tamam sen kime vereceksin o zaman söyle.
Sen beni karıştırma ne işin var dese.
Söyle hadi.
Ben, biz Halk Partiliyiz abi zaten kökenlim ben.
Tamam.
Şu an kararsızım ama büyük ihtimal yine aynı. Ahmet abimizde.
Efendim?
Şu anki belediye başkanından şu anlık memnunuz.
Hüseyin Tavlı diyorsun.
Tavlı'dan.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanırsın?
Nasıl?
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmak istersin?
Ben mi?
Evet.
O zaman gelsin.
Abi zaman geldi 20 25 günden aşağıda var.
He he he.
Kim var sana en yakın iki aday kim?
AK Parti.
Kimsin?
Vallahi kimseye de güvenmiyorum.
Kimseye güvenmiyorsun.
Kimseye güvenmiyorum. Yani kimsenin çalışmasını beğenmiyorum yani. Şimdi alış halktan yani bir başkanı görmedim, belediye şeyini görmedim. Ben güvenmiyorum kimseye.
Merhabalar.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Niye öyle sordun?
Abi anket yapıyoruz.
Öyle mi dersin?
Evet.
Bilmiyorum daha düşünmedik bakacağız.
En yakın kim size mesela?
He? Birine vereceğiz bakalım hayırlısı olur inşallah.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Evet amcacığım.
Arpacıoğlu.
Arpacıoğlu mu dedi?
Evet.
Tamam. Abim merhabalar. 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Ee, herkesin gönlünde bir aslan vardır ya.
Kesinlikle. Sizdeki tamam o zaman.
O da bizde kalsın.
Hayırlı günler.
Hadi görüşürüz.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Bir şey söylemeyeyim ya.
Öyle mi diyorsun?
Yok ya.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Vallahi Ahmet Arpacı diye düşünüyorum ama.
Her şey ortada. Yani kullansan olacak, kullanmasan olacak. Gelen yapıyor mu? Ne yapıyor? Şu Ünye'de yıllardan beri kaç tane bakan çıktı? Ünye yalancı cennet olması lazım. E ne var Ünye'de? E nesini kullanayım ben şimdi? Ahmet gelsen olacak, falancı gelsen olacak, filancı gelsen olacak. O bakanların çıktığı yerde Ünye dışarıdan gelen bir kişi Ünye'yi parmakla göstermesi gerekiyor. E o kaç tane bakan gelmiş? De Anavatan zamanında işte İdris Naimi, Şükrü Yörük'ü, Hilmi Güler'i bilmem nesi, Numan'ı vesairesi hala hazırda var. E ne var? Köy yolu bundan iyi. E nesini kullanacağım? Kullanacağım ne olacak yani?
Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Tavludan yana.
Vallahi kardeşim ben AK Parti'den başkasına vermem.
Abicim sen?
Vallahi ben de Arpacıoğlu'na veririm verirsem.
Abim sağ olasın. Abicim sen? Ne abi? 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kime oy vermeyi düşünürsün?
Şey abi, Arı AK Parti abi.
AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlere de sorabilir miyiz acaba? 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Şu anda kararsızız ama kafamızda iki tane seçenek var. Birine tercih edeceğiz.
İki seçenekten biri diyorsunuz.
Evet.
Kim o iki seçeneği öğrenebilir miyiz?
<laughs> Ya ben şimdi esnafım benim söyleme biraz.
Abicim sen
Biz de yani zamanı geldiğinde veririz.
Zamanı geldiğinde.
Diyorsunuz. Evet. Size soralım mı?
Benim cevabım belli. Arpacıoğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Abicim 31 Mart yerel seçimlerinde kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Efendim ayrı dediği gibi.
Arpacıoğlu mu diyorsunuz? Tamam teşekkür ederim.
Ben, ben Pamuk Dede'ye oy vereceğim. Kendisi yeni adayımızdır. Ünye için hayırlı işler yapacaktır. Onun için Pamuk Dede'den başka hiç kimseye
Pamuk Dede
22 sene AK Parti.
22 senedir ve yine de AK Parti diyorsunuz.
Değişmez, değişmez.
diyorsunuz. Tamam. Teşekkür ettim. Abicim siz kime vermeyi düşünüyorsunuz? Ünye Belediyesi için.
Metin Bayram.
Ben Halk Partisi'ne veriyorum.
Halk Partisi.
Ben e, henüz hiçbir partinin e, adayının projelerini görmedim. E, projeleri değerlendireceğim. Hangisi uygunsa projeye benim kafama yatıyorsa ona oy vereceğim tabii ki.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Bağımsız kullanacağım.
Bağımsız e, İbrahim İşçi.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Vallahi şu an için hiç aklım bir şey. Ne için ne oyu?
Belediye seçimleri için Hüseyin Tavlı mı, Ahmet Arpacıoğlu mu?
Ahmet Arpacıoğlu'nu seçeyim.
Ahmet Arpacıoğlu diyor.
<laughs>
Tamam. Ünye Belediyesi için ki- kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
E, henüz karar vermedim. Teşekkür ederim.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
AK Parti.
Bir şey sorabilir miyiz? Merhabalar.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
En yakın kim? Arpacı. Memleket köyümüzün insanı.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Şu anda tam tercihler yapmadım.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Ahmet Arpacıoğlu.
Teşekkür ederim. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Balcı'dan.
Hayati Balcı'dan. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Ben AK Parti'ye vereyim ya.
AK Parti diyorsun. Abi sen?
Ben söylemek istemiyorum.
Söylemek istemiyorum dedim. Amcacığım sen kimden yana kullanmak istersin?
AK Parti.
Yaş tutuyor herhalde.
Yaş tutuyor da dolmuş tutuyor abi şu anda. Dolmuş açacağım abi ben.
Boş mu açacaksın?
Aynen.
Neyse.
Kimsenin layıkıyla yerine getiremediğini düşünüyorum bu belediye başkanlığı işini.
Oğlum sana da ya.
Yok ben anlamam bu işlerden.
Niye ya?
Biz ekmek parasına devam ediyoruz.
Bir de oy kullanmayacağım yoksa.
Oy kullanırım da biz
Kim var aklında onu söyle bize hadi.
kime hizmeti getiriyorsa biz ona veriyoruz. Başka bir şey yok.
Kim götürür sence?
Ben de bilmiyorum kim geçeceğinden de habersiz. Belli değil ne oldu ki.
Öyle mi diyorsun?
Ya.
Tamam abi. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Daha önce şu andaki fikrim e, belli değil yani. O şekilde değil.
Belli değil.
Buralı değilim gerçi ama burada kullanacağım.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Konuda bilgi vermek istemiyorum.
Tamam.
Merhaba.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ahmet Arpacı'dan yana okumak istiyorum.
Ünye'de e, ben CHP'liyim.
Belediyesi için.
Doğma büyüme ama Arpacıoğlu'na vereceğim oyumu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, İyi Parti'den yöne e, bir şeyim yok. E, CHP'liyim ama CHP adayını tasvip edemediğim için Arpacıoğlu'na vereceğim. Arpacıoğlu bu memlekete çok şeyler yaptı.
Teşe- teşekkür ederim.
Bizim, bizim e, es- eski Atlı Spor Kulübü Derneği Başkanıyım ben. E, 2006 yılında 2006 yılında bir sözümüzle bize tesis yaptı. Yani oyumuz Ahmet
Ben de o düşüncedeyim.
Tamam.
Arpacıoğlu.
Ben de Arpacıoğlu'na vereceğim.
Sen de mi Arpacıoğlu'na?
Evet evet.
Tamam abicim teşekkür
Ama şunun altını çizmek istiyorum. Ahmet Arpacıoğlu'nun şahsına vereceğim oyu, partiye değil.
Tamam. Te- teşekkür, Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Tavlu.
Tavlı. Teşekkür ederim.
Hüseyin Tavlı. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhaba. Mart yerel seçimlerinde kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
İyi Parti abi.
İyi Parti.
Aynen. İyi Evet evet.
Siz de İyi Parti. Tamam.
Sandık başında oyumu tercih edeceğim. Şimdi bir şey diyemiyorum.
Karar vermedim mi şimdi?
Karar vermedim.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Kullanmayacağım.
Kullanmayacaksın.
Yok.
Tamam. Teşekkür Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Hayati Balcı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Ünye Belediyesi için kime oy vermeyi düşünürsün?
Ee, Ünye adayımız bizim nettir, bellidir.
Kimdir abi o?
Ee, AK Parti.
Ünye'de kimden yana oy kullanacaksın?
Ben daha karar vermedim abi.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ya şu anda ben bir şey diyemem.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ben tarafsızım konuda.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Ha, kimi tutacağım ama yani hani kime oy vereceğimi mi demek istiyorsun?
Evet. Paylaşırsınız.
İyi Parti.
İyi Parti.
Evet.
Teşekkür ederim. Yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Arpacıoğlu derim.
Arpacıoğlu mu dersin?
Aynen.
Tamam. Memuru gibi duruyor ama sorayım mı sana?
Yok yok devlet memuru durmuyor efendim.
Öyle mi? O zaman 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
E, yorum yapmıyorum şimdi ben oy kullanmayacağım.
Neden kullanmayacaksın?
E, hepsine kızıyorum.
Hepsine kızıyorum.
Hepsine kızdığım için hiçbirine oy vermeyeceğim.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Arpacıoğlu'ndan.
Arpacıoğlu'ndan. Teyzeciğim sen?
Ben de Arpacıoğlu.
Arpacıoğlu diyorsun. Abim sana da soralım mı?
Arpacıoğlu.
Kim?
Arpacıoğlu.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Bu Ünyeli. Ben
Ben Arpacıoğlu'ndan yana kullanıyorum. Arpacıoğlu'ndan.
Abi sen?
Ben e, Tavlu'ya, Hüseyin Tavlu diyorum. E, tabii.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün abim?
Onu bana sormayın.
Sormayayım mı?
Yok.
Tamam ben söylemeyeceğim.
Onu ben zaten kalbime konuşum şimdi.
Ben söylemem diyorsun.
Sen şimdi evvelce kimi tutuyorsun onu söyle bana.
Ben kimseyi tutmayayım.
Ha, ben de-
Ben, sen ne dersen onu yayınlayacağım ben.
Ben de oraya varana kadar kimseyi tutmuyorum.
Ben ga- biz gazeteciyiz. Biz röportaj yapıyoruz.
Tamam tamam kabul edeyim ama ben şimdi bakasın yanlış e, yanlış bir şey söylerim.
Tamam. Önümdekini söylemem diyorsun.
Yaşlı adamım.
Yok sadece isim versen yeter bize dayı. Tamam. Sana sorayım abi.
Ben hiç anlamam. Ben hasta...
Kim var aklında?
Allah mesut
He?
Öyle mi?
Allah hangi
He, hangi, he, öyle diyor biz. İkimiz öyle diyor. Biz ikimiz de aynı kafa değil.
Tamam.
He.
Tamam.
Sen yine
Abim merhaba. 31 Mart yerel seçimlerinde kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ahmet Arpacı.
Ahmet Arpacı Belediyesi için. Siz kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürüz?
Şu anda bir şey karar vermek olmuyor benim dediğim gibi işte. Ama iki seçeneğimiz var. Birinden birisi.
Kim o iki seçenek?
Birisi bu başkan, birisi de şey bizim Arpacıoğlu.
Arpacıoğlu.
He.
İkisinden biri diyorsun.
İkisinden biri.
İkisi de aynı aynı.
Sen de ikisinden biri diyorsun.
Aynı.
Tamam. Merhaba. 31 Mart'ta Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Refah'tan yana kullanmak.
Yeniden Refah Partisi.
Aynen.
Ne soracağım?
31 Mart'ta Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullansan kullanırsın?
Bir dakika.
Tamam.
Ben konuşayım sen dinle.
Tamam tuttum.
Devletin sakat bir adamıyım ben. Bu zamana kadar bana kim baktı? Bir sorayım yani. Kimse. Devlet hastanesinden lapurum var. Askeriyeden lapurum var. Ben çalışamayan bir adamım. Dayak gibi kalçam yok benim. Kalçam yok. Daha ne alacağım benden?
Kime vereceğim peki oyunu?
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye'de kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun desem ne dersin bana?
Ben ne derim? E, yeniler gelsin, eski boş ver.
Yeniler mi gelsin?
Tabii.
Kim?
Ha, yeter.
Kim o?
Denedik, denedik. Onları denedik.
Kim?
İkisini de denedik.
İkisini de denedi. İkisine vermeyeceğim. Kime vereceğim diyorsun? Söyle ismini söyle bize.
CHP'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim diyorsun. Tamam. Amcacım sen
Ben bilmiyorum ne yapacağımı.
henüz karar vermedim diyorsun. <laughs> Tamam. Abi sen kime vermeyi düşünüyorsun?
Ben CHP'ciyim ama kimseye de vermek istemiyorum ya.
Azıcık da kararsızım diyorsun.
He, az rahatsızım. Kimseye de vermek istemiyorum yani. Ver, ver, CHP'ciyim gerçekten ama ta eskiden beri CHP'ciyim. Hiç kimseye verilmedi ve de gene de vermemek istiyorum. Yine de yaşasınlar. Arpacıoğlu da iyi, o da iyi, o da iyi.
Şu an aklındaki kim var mesela?
He? Ya aklımda İmam Hatipoğlu'na versek daha iyi değil mi yani? Oyla.
Ünye için soruyorum. Ünye Belediyesi'ne.
Ünye Belediyesi için diyorum.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun? Yorum yok. Yorum yok. Abi sen kime vermeyi düşünüyorsun? Ünye için.
Ünye için mi?
Ünye, Ünye Belediyesi.
Abi benim için yorum yok ya fark etmiyor.
Abi sen?
Abi ben çok konuşsam arpacı.
Arpacı diyorsun.
Ben şansım olarak öyle diyeyim.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sana da tutayım gel. Sen, sen kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Bana da tut, bana da tut.
Söyle o zaman.
O, o,
O zaman tut dedin de gitme o zaman dur.
o işi kolay, o işi kolay da ondan sonra bu Akkuş yolu ne olacak? Hem kar yağar hem dolu. Ne olacak bu şu işin sonu? Aynısını söyle bildir ondan sonra.
Onu da yaz.
Her seçim, her seçimde yol yapılıyor, yol yol yapılıyor ondan sonra. Bu kadar insan kandırılmaz ya. Bu kadar insan kandırılmaz ya. Bir de el atsınlar şu yolumuza ya. O, o işi kolay.
O işi kolay. Kime vermeyi düşünüyorsun abi peki?
Arpacı olabilir.
Arpacı. E, Ünye Belediyesi için kime oy vermeyi düşünürsün?
Ya <laughs> o gizli kalsın ya.
Öyle mi?
Ben mahallemin adamına vereceğim ya.
Mahallenin adamı
Bayramca. Bayramca. Ben Bayramca abi benim mahallemin adamı.
kim? Bayramcı da şimdi e, Arpacıoğlu.
Arpacıoğlu abi. Evet.
Tamam. Şimdi diğer aday da Bayramcı'ya yakın da o yüzden sordum. Bir tanesi daha var.
Biz Arpacıoğlu abi.
Arpacıoğlu.
Arpacıoğlu abi.
Arpacıoğlu. Tamam.
Şans olarak Arpacıoğlu.
Anket yapıyorlar.
Tamam teşekkür ederim. 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
O zaman gelsin de düşünürük abi.
Şu anda kararsız diyorsunuz.
Kararsız.
Tamam teşekkür ederim. Sağ olun. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
Ahmet Arpacı'dan yana kullanmak istiyorum. Hatta bu konuyla alakalı şöyle bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, Ünye bizi Ünye yapan insanlardan bir tanesidir. Bizim daha çok o zaman gençtim ama meydan olsun, e, Atatürk Parkı olsun. Ünye'ye çok büyük değerler katmış bir insan. İnşallah daha büyüklerini ondan bekliyoruz.
Tamam teşekkür ederim. Sen?
Ben de aynı konu hakkında katılıyorum evet.
Ahmet
Evet abi.
Abicim sağ olun. 31 Mart yerel seçimlerinde kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
AK Parti.
AK Parti'den. Tamam.
Evet.
31 Mart yerel seçimlerinde kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ya biz aynen devam.
Aynen devam dedim.
He.
Kim mesela?
Baştaki
Ee, AK Parti mi diyorsun?
AK Parti.
Tamam. Kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
CHP'den.
CHP'den. Teşekkür ederim sağ olun. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Abi şu an e, şu an belli değil abi daha.
En yakın kim var aklında?
Abi biz daha önce şey için kullandık, AK Parti için kullandık ama AK Parti için kullanmıştık daha önce seçimlerde.
Kim için?
AK Parti.
AK Parti için kullandın.
Evet.
Şimdi
Ya şu anda karar vermedik.
e, Ahmet Arpacıoğlu, Hüseyin Tavlı, e, Hayati Balcı, Cumhur Öztürk desem var mı aklında bunlara yakın durduğun biri?
Hayırlısı o. Abi şunda şu an şey AK Parti ile şey abi. E, e, İyi Parti herhalde.
AK Parti ile İYİ Parti arasında kararsızım diyorsun.
Evet, aha, aha. Evet abi.
Tamam. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Bu siyasi görüş kişiye de özel değil mi?
Tabii ki ama dışarıda verebilirsiniz yani verenler de var.
Ben de kalsın.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir şey sorabilir miyim sana?
Ne soracaksın ki?
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ya bırak şimdi Allah'ın seversen.
Yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Ee, ne diyor o kız?
Hı? AK Parti mi?
Şey AK Parti o değil de
Ee, Hayati
Hayati Balcı mı?
Hayati
Balcı,
Hayati Balcı.
Balcı.
ha, Hayati Balcı diyorsunuz.
Evet.
Siz
Yani ikisi arasındayım ama henüz bir karar veremedim.
kimle kim arasındasınız?
AK Parti ya da Yeniden Refah.
İkisinin arasındayım.
İkisinin arasındayız.
Kullanmayı düşünüyorsunuz.
<laughs> Valla biz şu anda <laughs> ne diyelim?
Kim var aklında? Söyle bize onu.
Valla kararsızız. Biz AK Parti diyorduk ama AK Parti biraz şey yaptı. Emekliler işinde sa- saçmaladı.
Kararsıza düştüm diyorsun öyle mi?
Yani aynen öyle oldu.
31 Mart yerel seçimleri için Ünye Belediyesi'nde kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Arpacıoğlu'ndan yana kullanacağım.
Arpacıoğlu. Teşekkür ederim sağ olun. Mart'ta Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Şu anda söylemiyorum.
Öyle mi? Tamam. Şimdi Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun abi?
Nereye kullanayım?
Ben bir şey diyemem, ben bilemem onu. Sen aklında kim var onu söyle bize.
Arpacı var.
Ahmet Arpacıoğlu mu var aklında?
Evet.
Tamam Mart'ta Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun abi?
Yeniden Refah.
Yeniden Refah diyorsun. Abicim sen?
AK Parti.
AK Parti diyorsun. Murat. Abi merhaba. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de AK Parti diyorum.
AK Parti diyorsun.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ya.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Kimden yana olur?
Sen
Biz karanlıkta gezemiyoruz da.
karanlıkta gezemiyorsunuz.
Evet.
Ner- Nerede gezemiyorsun karanlıkta?
E, herhangi bir yerlerde yolda gezerken bile AK Parti.
AK Parti diyorsun.
Evet.
Ha tamam biz karanlıkta gezemiyoruz. Yolu yapmadılar zannettim dayı ben seni ya.
Ha yok ya.
Ha, Seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
Ben ne bileyim vallahi hangisi hayırlıysa o gelsin.
Kim var aklında peki? Hayırlı olan kimdir sence?
Ben hiç, ben hiç aklımda kimse yok. Kimse yok aklımda.
Ee, Ahmet Arpacıoğlu, Hüseyin Tavlı, Hayati Balcı, Cumhur Öztürk.
Ne bileyim vallahi. Biz zaten köyde oturuyoruz. Köylü Ünye'nin belediyesine falan şeyimiz hiç şey olmuyor.
Öyle mi?
Ya şu anda kararsızım.
En yakın kim var aklında?
Ee, şu anda AK Parti var.
AK Parti var.
Evet, evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Arpacıoğlu.
Yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Valla ben AK Parti'nin üyesiyim abi.
AK Parti'den yana kullanacağım diyorsun.
Kullanacağız.
Yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Hiçbir fikrim yok şu an.
Hiçbir fikriniz yok.
Ahmet Arpacıoğlu olabilir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ta karar verildi mi? Ne olacak?
Kim olacak mesela o? Kim olur? En yakın kim sana?
Bana yakın Ar Arpacıoğlu bir, ikincisi ikinci başkan.
Hüseyin Tavlı.
Tavla.
Hüseyin Tavlı ile Arpacıoğlu arasındayım diyorsun.
He.
Seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Hacı amcaya sor. Ben burada oy kullanmıyorum.
Öyle mi?
He. Hacı amcaya bir sor.
Benim yurt dışı.
Amcam sen sen de yurt dışında.
Biz hep yurt dışı.
Eyvallah. O zaman Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Vallahi Ünye Belediyesi için ben Arpacı'yı tercih ederim.
Teşekkür ederim.
Bundan başka çalışan olmadı şu ana kadar. Seçim zamanı gelmiş mahalle aralarında yol yapmaya kalktılar. Bu zamana kadar neresi?
Seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Hangisi hayırlısı ondan yana ondan yanayım.
Peki kim sana göre hangisi hayırlısı?
Ne bileyim daha hangi onu geldiği zaman karar ederim.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Vallahi biz sağ partilere veririz. Hangisine gelirse.
Hangisi var mesela aklında?
Bakalım, bakarız inşallah.
Sağ Parti, eee, şimdi eee, AK Parti, Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi'yle AK Parti'nin arasına oynar.
Seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ya ben de bilmiyorum kimden yana kullanacağımı da yani belli bir karar vereceğiz tabii.
En yakın kim mesela? Aklında kimler var?
Ya şimdiki bu başkanı çalışmıyor. Bunu pek şey yapmıyoruz herhalde. Bilmiyoruz yani.
Ha, bu başkan çalışmıyor diyorsun.
Çalışmıyor diyor diyorlar. Millet öyle diyor. Yani çalışmadı diyor.
Millet öyle diyor.
Öteki o Atatürk Parkı'nı falan yaptıran o Arpacıoğlu'nu tutacağız.
Ahmet Arpacıoğlu mu diyor?
Allah izin verirse. Ben 48'de kullanıyorum oyumu.
Sen sen ha ikizce de mi kullanıyorsun?
Burada değil. Yok yok. Ben yeni 48'de tekrar alıyorum.
Ha tek kirada kullanıyorsun.
He he orada kullanacağım.
Ee, Arpacı'ya mı vereceğim diyorsun?
Niyetim öyle. Çoluk çocuğu da oraya verdireceğim.
Ah- Ahmet Arpacıoğlu diyorsun.
He he. O beni tanımaz, ben onu tanımam ama çalıştığını söylüyorlar.
Tamam. Seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ya içimde bir şey var tabii ki.
Kim var aklında?
<clears throat>
Paylaş bizimle ya.
Paylaşayım mı?
Evet.
Arpacıoğlu.
Teşekkür ederim abicim sağ olasın.
Ben teşekkür
Selamünaleyküm.
Selam abi. Tam adamına rastladı.
Öyle mi diyorsun?
Ameliyattan geldim Samsun, An- Ankara'dan.
Ankara'dan ameliyattan geldin.
He. Tam adamına rastladım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Buyur abi.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ünye Belediyesi için şu anda düşünmedeyim abi.
Öyle mi ya?
He.
Tam adamına rast geldi deyince ben de seni zarar vermiştir zannettim dayı.
Abi aynı devam ya.
Aynı devam dediğin kim?
Kim varsa. Şu anda başta kim varsa.
Ha. Ee, o zaman AK Parti diyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Şu anda sandığa gidince belli olacak. Karar vermedim.
Amcacığım nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ya o zaman gelsin ben hastayım, eşim de hasta. Kimden kullansak iyi? Kim bak Kim bakıyor bize?
Ben bilmem. Sen düşüneceksin, sen karar vereceksin. Kim bakıyor sana?
<laughs> Ben yalan olmasın Ahmet Arpacı'ya vereyim. Bazı zamanlar çok öyle oldu. Hem bizim köylü. Boğuşu. Ben hastanede ilan kaldım. 400 milyon para şey etti.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Arpacıoğlu.
Teşekkür ederim. Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Kesinlikle Ahmet Arpacıoğlu.
Teşekkür ederim. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ben buralı değilim.
Nerelisin?
Hiç buralıyım da burada oturmuyorum. Hiçbir bilgim yok.
Merhaba.
Sana bir şey sorabilir miyiz?
Tabii ne demek.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Ben oğlum yabancıyım burada. Bilmiyorum ki ben. e, Bilmiyorum yani kime.
Nerede, nerede kullanacaksın?
Burada kullanacağım ama oğlum söyleyecek bana ben kullanacağım. Ben böyle yani insanları tanımıyorum.
Öyle mi diyorsun?
He.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün abi?
Kullanmayacağım kardeşim. Hiç kullanmayacağım. Yemin ediyorum hiç kullanmayacağım.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Oy.
Ünye'de.
Ünye'de kim iyi hizmet verirse ona kullanacağım.
Kim verir sence?
Ben kim verir? Arpacıoğlu verir mesela.
Arpacıoğlu.
Ahmet Arpacıoğlu diyorum ben.
Tamam. Te- teşekkür ederim.
Ben partiye oy vermiyorum.
Sen?
Arpacıyı düşüneyim valla.
Sen de Arpacı düşünüyorsun.
Benim oyum yok burada.
Sizin oyunuz yok burada. Ablacığım sana soralım mı?
Tabii ki.
Siz kime ver- oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Arkadaşın devamı.
Ee, o, Arpacıoğlu mu?
Evet, evet.
Tamam. Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Davamız aynı dava. Başka bir şey demiyorum.
Kim diyorsunuz?
Demeyeyim ya.
İsim verin o zaman da bilelim. Ya da parti ismi verin.
Benim oğlum için söylemeyeceğim yani. Benim oğlumun mesleği bunu getirmiyor.
Tamam sizi çekmiyoruz. Siz yoksunuz. Kamerada çıkmayacaksınız.
Kime vereyim size söylüyorum.
Ben-
Bir genç ay olarak ben uyarım gençlere söyleyin. Kesin söz vereceğim sana.
Ben söylüyorum. Ben mikrofonda söyleme şansım yok. Ben Yok, ben- Benim, benim bir partim yok abla.
Kesin sana söz vereceğim. Kapatalım öyle söyle o zaman.
Ben sadece nabız tutuyorum. Ben öyle bir şey yok.
AK.
Kim ablam?
AK. P.
Efendim?
AKP.
AKP, AK Parti diyorsunuz. Tamam. Teşekkür
Vallahi hiç bilmiyorum. Hayırlısı neyse olsun.
Ee, seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Arpacıoğlu.
Ahmet Arpacıoğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Vallahi şu an kararsızım ya. Daha karar vermedim.
Seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Valla ben AK Parti.
AK Parti diyorsun.
AK Parti.
Seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Abi o tercih benim gizli kalsın az.
Tamam diyoruz, gizli kalsın.
Gizli kalsın.
Tamam. Bir şey sormak istiyorum size.
Söyle.
31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden Ünye Belediyesi'nde kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Biz Hüseyin Tavlıcıyık ya AK Partili hep bize.
Hüseyin Tavlı diyorsun. Abim sen?
Aynı aynı.
Hüseyin Tavlı.
Aynı.
Teşekkür. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Arpacıoğlu abi.
Arpacıoğlu diyorsun. 31 Mart'ta kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Belediye oyunu mu?
Belediye Ünye, Ünye Belediyesi için kime oy kullanmayı düşünürsün?
Ahmet abi vereceğim abi.
CHP'ye kardeşim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Evet. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Ne bileyim hep Allah hangisi hayırlısını gelsin.
Sence kimdir sana göre uygun olanı?
Bilemem. Hep Tayyip'i tutuyor ama bilmiyorum.
Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ben de saklı kalsa?
Tabii ki olur ama söylersen de memnun oluruz. Kim var aklında?
Vallahi- E, vallahi benim aklımda şimdi söylemeyeceğim.
Öyle mi diyorsun?
Söylemeyeceğim.
Tamam. Abi sana soralım mı?
hocam.
Ben de aynı.
He, söyle.
İçimizde.
İçimizde kalsın.
Tabii, tabii.
Söylemek istemiyorum. 31 Mart'ta kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Vallahi şu anda karar vermedim hocam.
Yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kime oy kullanmayı düşünürsün? Ünye için.
Ben vallahi refah düşünmeyi düşünüyorum yani.
Yeniden Refah Partisi.
Ha Refah Partisi'ni düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Vallahi şu anda kararsızım.
Ünye Belediyesi için 31 Mart'ta kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
AK Parti'den yana.
AK Parti'den yana.
Evet.
Teşekkür ederim. Amcacığım sen?
Ben de ben de aynı.
Sen de AK Parti diyorsun.
Evet.
Teşekkür Erken mi Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Daha erken ya. Bir karar vermedik. Evet.
Abi şu anda hiçbir şey düşünmüyorum yani. Vallahi bir şey ka- karar ver- karar vermedim yani.
Aklımda yok. Abi sen?
Bir röportaja karışmıyorum ben.
Öyle mi diyorsun?
He, karışmıyorum.
Konuşmuyorum orada. Abi sana soralım mı? 31 Mart yerel seçimlerinde Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Ordu'da İyi Parti'den Enver Yılmaz, Ünye'den İyi Parti'den Ahmet Arpacıoğlu.
Teşekkür ederim. Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Şu anda fikrim pek belli değil.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünürsünüz?
Vallahi şu an karar veremedim.
Ünye Belediyesi'nde oy kullanmıyorum. Akkuş'ta kullanıyorum.
Sen Akkuş'ta kullan- Abi sen
Akkuş'ta kullanıyorum.
Ben Ünye'de kullanıyorum.
kimden yana kullanmayı düşünürsün?
Vallahi bu sene tercihsizim biraz. Bakalım ne yapıyoruz.
Kim var en yakın aklında? Kimlerle arasında tercihde kaldın, kararsız kaldın?
Ya birinci zaten başkan var, ikinci Arpacıoğlu. Bir de Fazilet var. Herhalde Refah Partisi evet.
Refah Partisi. Onların arasında kararsızım diyorsun.
Evet.
Kimden yana oy kullanmayı düşünürsün?
Vallahi şimdi yalan konuşmaya gerek yok. AK Parti.
AK Parti diyorsun.
Vallahi ben oy kullanmıyorum ya. Genel olarak kullanmıyorum.
Kullanmıyorum diyorsun.
Evet.
Neden kullanmıyorsun?
Saçma geliyor abi ya. Şimdi kullansak da kullanmasak da yani şu an ne bileyim istemiyorum ya. Ko- Oy kullanmak tabiatımda yok. Muhtarlık seçimlerinde de böyle belediye başkanıymış, cumhurbaşkanıymış.
Tamam.
Kullanmıyorum yani.
Abim merhaba.
Merhaba.
31 Mart'ta Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ben
AK Parti, T, İYİ Parti abi.
İyi Parti.
Evet.
Ahmet Arpacıoğlu.
Arpacıoğlu.
Tamam.
O-
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Hiç kimseden yana.
Kullanmayacağım diyorsun.
Arpacı, Arpacı'dan yana kullanacağım oyumu.
Arpacı'dan yana kullanacağım diyorsun.
Evet. Ahmet Arpacı ya.
Tamam.
Parti olarak değil. Arpacı'nın şahsı adına.
Kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ya o herkesin işindedir ya. Bilemeyeyim ki.
Senin içindeki ne?
Tam karar vermedik ki daha.
Öyle mi?
Vermedik ya.
Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ben oy kullanmıyorum.
Kullanmayacağım.
Yok. Emekliyim oy kullanmıyorum.
Sen de mi kullanmayacaksın?
Yok.
Neden kullanmıyorsun abi?
Kullandık da ne olduk?
Ben Arpacıoğlu'nu atacağım.
Arpacıoğlu.
Evet.
Abi sen?
Ben de Arpacıoğlu'nu atmayı düşünüyorum.
Tamam. Kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
AK Parti.
AK Parti'den.
AK Parti'den kullanacağız.
Tamam.
Valla sistem aynı devam eder gider.
Yani
AK Parti.
Vallahi hiçbir karar vermedik daha. O zaman bir gelsin bakalım. Ağırlık ne tarafa?
Artık ya.
Ağırlık ne tarafa?
Başına gittim karar vermez.
Öyle mi?
Baş.
Herhalde ar, ar, herhalde arpacı olur gibi geliyor.
Va- vardır ak ak-
bana.
Arpacıoğlu diyorsun.
He.
Abi sen?
Ben şu anda karar vermedim. Şu anda doğruyu sormak.
Şey, Ünye Merkez Arpacıoğlu da Büyükşehir yine Hilmi Güleroğlu gibi geliyor bak.
Tamam abi teşekkür ederim. Abim merhaba.
Merhaba.
31 Mart'ta Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Bir daha tekrarlar mısın anlamadım.
31 Mart'ta Ünye Belediyesi için kimden yana oy kullanmayı düşünüyorsun?
Ben Arpacıoğlu'nu düşünüyorum beyefendi.
Arpacıoğlu'nu düşünüyorsun. Teşekkür ederim sağ ol abi.
Aynen öyle. Hayırlı çalışmalar.
Herkes.
Abi herkes öyle diyor ama sen karar vermedin.
Ben şimdi şöyle ben.
Rahat konuşamayacağım, rahat konuş
Şimdi ben de buna vereceğim de.
Oy kullanmayacaksın mı?
Hepsine küstüm.
Neden?
Ne yaptılar ki ya? Ne yapıyorlar?